Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana, yol bekler gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun. Yeniden merhaba, bir başka videomuzda tekrar beraberiz. Bugünkü dersimizin konusu da Ben Gönlümü Sana Verdim şarkısı. Ahmet Kaya'nın e, söylediği bir şarkı. Bu şarkının e, solosunu vereceğiz, akorlarını vereceğiz. E, bu şarkı bize bir istekle geldi değil mi? Evet, uzun zamandır e, yapamadığımız bir istekti. Onu da buradan telafi etmiş olalım ayrıca. E, şimdi önce şarkının ben bir solosunu çalayım. E, soloyu iki türlü çalabiliyoruz. Bir klasik bildiğimiz e, sade bir solosu, bir de böyle bağlamayla beraber süslemeli e, böyle çarpmalarla beraber çalınan bir solosu var. Önce ben bir soloyu çalayım, ondan sonra da e, akorlarına geçelim. Bu bizim bildiğimiz böyle klasik çalabileceğimiz bir solo. Bir de bunun işte çarpmaların ve süslemelerin olduğu bir solosu var. Genellikle bağlama çalanlar onu biraz daha güzel e, çalıyorlar. Tabii gitarda bu çok o, aynı izlenimi, aynı tadı vermiyor ama hani yine de o soloyu göstereyim, aradaki nasıl çarpmalar var. Biraz daha yavaş alayım. E, bunu da notasyon olarak e, zaten paylaşacağız ki e, mutlaka videonun altında da görüyorsunuzdur. Bir de diğer şekliyle çalayım. Buradan tekrar e, solo en başa dönüyor, oradan devam ediyor. E, şimdi şarkının solosu böyle. E, şarkının orijinal tonu aslında do diyez majörden çalınıyor. E, biz şarkının tonunu e, la majöre alıyoruz. Yani re minöre alıyoruz diyelim. Doğru, re minöre alıyoruz şarkının tonunu. Çalarken de la majör akoruyla başlıyoruz. Şarkıda bir e, A akoru var. La majör akorumuz var kullanacağımız.
D M akorumuz var. Ee, zaten bu akorları öncesinde biliyorduk. Si bemol majör akorumuz var. Si bemol majör akorunda birinci perdeye bare basıyorsunuz. Birinci perdeye bare bastıktan sonra dördüncü tel üçüncü perde, üçüncü tel üçüncü perde ve ikinci tel üçüncü perde. Bu çaldığınız si bemol majör akoru olur. Eğer bare basmakta zorlanıyorsanız en aşağıda birinci tel birinci perdeye basarak da durumu birazcık kurtarabilirsiniz. Hani bu biraz daha işimize yarar bir hale gelir. Bir yerde sol minör akoru gelecek. Yine üçüncü perdede bare, beşinci tel beşinci perde ve dördüncü tel beşinci perdeyle sol minör akorunu da tamamlıyoruz. Ne saydık? La majör çaldık, re minör çaldık, si bemol majör ve sol minör çaldık. Dört tane akordan oluşan bir şarkı. Şarkının ritmini önce göstereyim ben size. Tabii ki internette birçok ritimle çalınıyor ama biz tabii ki e, herkesin çalabilmesi ve daha kolay öğrenebilmesi için e, çalışıyoruz. Herkes yapabilsin diye çalışıyoruz. O yüzden en basit haliyle göstereyim ben size ritmini. Videonun en başında çaldığım ritim şuydu. bir, iki ve üç ve dört ve. Normalde çaldığım ritim buydu. Şimdi bunu yavaşlatıyorum. iki ve üç ve dört ve bir, iki ve üç ve dört ve. Bu ritim kalıbıyla şarkıyı çalabilirsiniz. Ee, kalıp daha önce çalıştığımız kalıplardan bir sürü şarkıda kullanıyoruz biz bu kalıbı zaten. Dört dörtlük şarkılarda genellikle tek çarpma yaptığımız kalıp. bir, iki ve üç ve dört ve bir, iki ve üç ve dört ve vur, vur çek, çarp çek, vur çek. Nasıl saymak istiyorsanız o size kalmış. Bu aradaki konuşmaları genellikle süreyi doldurmak için yaptığımı söylemiştim. Siz mutlaka ritmi çalışıyorsunuz. <laughs> Niye gülüyorum Mesut? Siz zaten ritmi çalışıyorsunuzdur. Hani en azından elimizle beraber ağzımızda boş durmasın diye arada laf veriyorum. Şimdi ritmimiz buydu. Şarkıyı e, önce bu ritmiyle yavaş yavaş bir alalım. Ondan sonrasında e, bir sonraki söze geçtiğimizde biraz daha hızlandırıp e, orijinale yakın bir tempoya getireceğiz. Çok güzel bir e, şarkı. Hani orijinali biraz hızlı gibi, birazcık yavaşlatalım o yüzden biz. En baştan yavaş alıyoruz. Zaten her e, dörtlü iki defa söylüyor. E, ben gönlümü sana verdim kısmından başlayacağız. İki defa söyleyeceğim. Ondan sonra bir yerde bekleyeceğim. Ritmi hızlandıracağım. Sonra diğer dörtlüye geçeceğim. Şimdi evet, şarkıyı söylemeye başlayalım. Ritmi yavaşlatıyorum. Ben gönlümü sana verdim, pare pare yola serdim, vakitsiz bir nara düştüm. Gelmedin yar, gelmedin yar. Ben gönlümü sana verdim, pare pare yola serdim, vakitsiz bir nara düştüm. Gelmedin yar, gelmedin yar. Şimdi buraya kadar ritmi zaten mümkün olduğunca yavaş aldık. İsterseniz biraz daha yavaşlatabilirsiniz. Bu şarkının tonu bana göre uygun. Hani hem orijinal tona yakın hem bana biraz daha uygun. O yüzden bu tonu seçtik. Ritmi biraz daha hızlandırıyorum. Şarkının ikinci dörtlüğüne geçiyorum. Zaten ondan sonra bir ara solo bölümü var. Oraya geldiğimizde tekrar soloyu hatırlatacağım size. Aynen devam ediyoruz. <clears throat> Ritmi biraz hızlandırdım. Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana, yol bekler gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun. Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana, yol bekler gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun. Önceki çaldığım ritimden çok az bir farkı var. Ee, şöyle ki e, şarkıda ritmi e, çok hızlandırırsanız şarkının sözleri de çok hızlanmış oluyor. Buna bir örnek verelim. Mesela bu ritimle çalıyor olsaydık. Ben gönlümü sana verdim, pare pare yola serdim, vakitsiz bir... Bu biraz daha hızlı oluyor. O yüzden mümkün olduğu kadar ritmi yavaş alın ki şarkıyı söylemek biraz daha rahat olsun. Diğer türlü sözleri yetiştirmekte çok zorlanırsınız. Benim bu çaldığım iki tane dörtlükten sonrasında bir solo giriyor araya. Ondan sonra tekrar üçüncü ve dördüncü dörtlüğü söyleyip zaten şarkıyı bitiriyor. Şimdi şarkının solosunu verdik. E, ritim gösterdik. Ritim kalıbını gösterdik. Akorları verdik. Önce yavaş, ondan sonra hızlı çalıp e, şarkıyı bitirmiş olduk. Herhalde bu ders için bizim yapabileceğimiz bu kadardı. En kısa sürede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.